Google Trend kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu eğitim desteğinden bahsedeceğim. Üniversite öğrencilerine tamı tamına 3200 TL destek veriyoruz şeklinde başlık atılmış. Gelin hep birlikte tüm detaylarını inceleyelim. İlk önce başvuru yapabilmeniz için gençüniversiteli.ibb.istanbul adresine girmemiz gerekmekte. Gençüniversiteli.ibb.istanbul sitesine giriş yaptıktan sonra bizi bu şekilde bir sayfa karşılamaktadır. Burada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yazısı bulunmakta. İBB Genç Üniversiteli Eğitim Yardımı şeklinde başlık atılmış burada. Başvuru genel koşulları: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, öğrencinin kendisinin veya ailesinin anne baba vefat durumunda yakınının İstanbul'da ikamet etmesi gerekmekte. Lisans veya ön lisans öğrencisi olmak, normal öğrenim süresinin içinde eğitime devam ediyor olmak, devlet üniversitesinde okuyor olmak veya vakıf özel üniversitede %100 burslu okuyor olmak, ara ve son sınıf öğrencileri için yıl sonu başarı notunun en az 100 üzerinden 53 ya da 4.00 üzerinden 2.00 olması gerekmekte. Ve bu başvurudaki en önemli husus da gelir durumu açısından maddi desteğe ihtiyacı olmak. Başvuru yapamayacak öğrenciler, açık öğretimde okuyan öğrenciler, yurt dışında öğrenim gören öğrenciler, ücretli değişim programında bulunanlar, 25 yaşından büyükler, öğrenim görüyorken yüz kızartıcı bir eylemden dolayı disiplin cezası alan kişiler, yüz kızartıcı bir sebeple hüküm giyenler, yüksek lisans ve doktora öğrencileri. Başvuru yapmak için üst kısımdaki başvuru giriş sayfasına tıkladıktan sonra TC kimlik numarası, isim, soyisim, anne baba vefat etmiş ise orayı tıkladıktan sonra öğrenci yakını TC, bu kişi İstanbul'da oturması gerekmektedir. Veya anne baba TC kimlik numarasını girdikten sonra doğrulama kodunu yazdıktan sonra buraya KVKK aydınlatma metnini onaylıyorum tıklamanız gerekmekte. Sağlık verilerinin işlenmesine izin veriyorum. Buna tıklamanız gerekmektedir. İzin vermezseniz muhtemelen sisteme dahil etmez sizi. Başvuruda istenilecek belgeler: nüfus cüzdanı fotokopisi, sabıka kaydı, disiplin cezası almadığına dair belge, Vukuatlı nüfus kayıt örneği, öğrenci belgesi ve not durumunu gösteren transkript, bursluluk belgesi, disiplin belgesi, ailenin maddi durumunu gösteren belgeler, gelir belgesi, maaş bordrosu vesaire. Varsa kendisinin ya da aile bireylerinin engelli raporu fotokopisi, varsa okuyan kardeşlerini gösteren belgeler, sadece aktif öğrenci olan kardeşler dikkate alınacaktır. Kayıt donduran kardeşler değerlendirmeye alınmaz şeklinde yazılmış burada. Açık öğretimde okuyan kardeşler değerlendirmeye alınmaz. Yine aynı şekilde. Öğrencilerin banka hesap bilgilerini içeren belge. Öğrencilerin İstanbul kart bilgisi. Buradan iletişim kurabilirsiniz. Çözüm merkezini Alo 153 arayarak. Ekstradan beyazmasa.ibb.istanbul sitesine giriş yaparak oradan da iletişime geçebilirsiniz. Eğer şehir dışındaysanız 0212 153 00 00'ı arayarak iletişimde bulunabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir ve yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.